Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videoma bakacağız. Hemen başlayalım. Şimdi bu arada biliyorsunuz ben kanalıma dört ay önce başladım. dört ay önce başladım <laughs> yani. Bakalım.
Ben şöyle başlıyorum. Şöyle.
İlk videom arkadaşlar. Başlık, başlık koymuyordum ilk videolarımda. İlk videomuz solo test.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle e, beyin oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım.
Bu arada arkadaşlar bu, bu aralar Brawl Stars'la solo test gelmiyor çünkü ikisini de oynamıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu oyunda amaç burada piyanlar var.
Yine Brawl Stars'ta hiç oynamıyorum.
O piyanlardan gelecek şu üstteki hangileri çıkacak onlara bakacağız. Şöyle başlıyorum. Şöyle. Hepsini yapıyorum. İşte böyle.
Burada komik bir tane var. <laughs>
Aptal geldi. Arkadaşlar böyle şey olabiliyor. Ben bir kere bunu normali çıkarttım. Normal. Şimdi sıra şunda. Bu birazcık daha zor öbürüne göre. Bunun da beyinsiz çıkartabiliyorum. Tamam anne, şu beyinsiz videomu çektim. Gerçekten görmedim.
Arkadaşlar Brain Test oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Yani oynayalım bence Brain Test. Bir oyun.
Gerizekalı çıktı arkadaşlar. Ee, bu aptaldan birazcık daha iyi gibi.
Ee, sırada hangi piyano yapalım? Beş piyon.
Ben bunda bir kere ee, başarılı çıkarmıştım.
Beyinsiz geldi arkadaşlar.
Gerizekalıdan biraz daha
Bu birazcık kötüydü. Beyinsiz yani. Ben beyinsiz değilim ama.
kötüydü ama.
Oo, çok güzel olmuş.
Burada kardeşim gelmişti arkadaşlar.
Biraz ee, şöyle
Yine bir brain test şey çıktı. Bu arada bu benden çıkmıyor. Öbür çektiğim videodan çıkıyor. Bu birinci videomu e, izlemeyenler için
gerizekalı geldi arkadaşlar.
dört ay önce çektim.
Bana niye gerizekalı, beyinsiz, aptal geliyor ki?
İlk videom.
Bu yana geçmiştik. Bu.
Bu arada arkadaşlar biraz hastayım.
Biliyorum.
Ben bunu kargodan aldım.
Tamam.
Anne, anne çocuklarım bana büyük ayaklarıma ya.
Evet.
Arkadaşlar
Ben bunu aldım cidden.
kardeşim geliyor.
Tamam.
Videonun içindeki kardeşim geliyor. Şu anda gelmiyor.
Beyinsiz geldi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ee, bunun bu videoya birazcık beğeni gelirse yetmiş. Bu videoya bir beş yüz like gelirse bunun serisini çekeceğim. Ve görüş.
Arkadaşlar ben bu, burada abartmıştım. Ama e, şey abarttım yani o kadarını da. Şimdi benim en çok görüntülen videomu açıyorum. İlk başlarda bir sürü video çıktı. Bu arada ben bunu çekmedim, bu reklam. Bu bir şey. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Birinci videomu izledik. Nasıl beğendiyseniz birinci videomu kanalıma abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ama videomu beğendiyseniz veya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.